Mücahit kardeşim, ne düşünüyorsun ilk an, ilk an olarak?
Bu da kamera arkası.
Demiyorum da şey, biz doğudan çıktık değil mi?
Ne? Neyden?
Doğudan çıktık, çıktık biz. Burası batı mı oluyor o zaman?
Aynen. East West ne bileyim. Onlardan biri işte.
Neyse kardeşim.
Amerikan rapçilerini biraz daha dinleseydik <laughs> East West'i öğrenmiş olurduk.
<laughs> Şu an biraz da şeyi merak ediyorum. Şu hani yeterince rüzgarı kesecek mi?
Ha, pamuklar mı?
Ha.
Bakacağız, göreceğiz.
Bence yine çok fazla hışırtı olacak ama.
Yeteri kadar kesecek mi? Kes- Bence şişirti olmayacak gibi geliyor. Çünkü bunlar iyi malzeme.
Şimdi orası kuzeydoğuydu değil mi?
Kuzeydoğuydu. Güneşin doğduğu yer kuzeydoğu oluyor.
Orası kuzeydoğuydu. O zaman doğu oradaysa
Burası kuzeydoğu. Biz buradan gidelim. Gel bu sefer de.
kanka oradan oradan daha devam yok diye tahmin ediyorum ben. Çünkü öbür tarafa yukarıdan geliş yoktu sanki.
Gel bakalım bir görürüz şimdi.
Var mı yok mu? Şöyle gidelim. Bak buradan aşağıda patika oluşturmuş insanlar gide gele.
Gidiyorlar zaten. Oh be, rüzgar geçti sonunda. Şu an sesimizi gayet güzel alıyordur.
Oo.
Şu an Tümülüs'ün etrafında neredeyse tam bir tur atacağız ha.
Aynen. Bir de şu an gördüğümüz böyle küçük gelen yerler bayağı büyük yerler aslında.
Tabii canım.
Şu aşağıdaki direğe bak.
Biz çok yüksekteyiz.
Direk ne kadar küçücük gözüküyor.
Ha, elektrik direği.
Bir parmağımın dörtte biri kadar gözüküyor ama kocaman direk. Kayıtta mısın şu an?
Yes. On the record kardeşim.
İyi tamam. Okey. Bir şey diyecektim de vazgeçtim.
Kayalıkların şekline bak.
Yanardağ.
Sanki böyle bir patlama olmuş, lav akarken donmuş öyle.
Zaten muhtemelen <laughs> öyle bir şey olmuştur ya.
<laughs> Muhtemelen öyle. Yani gibisi biraz fazla sanki.
<laughs> Aynen. Hani ihtimale vurunca.
Evet.
<laughs> Ay varmış işte bak.
Yok, burası bence başka teras.
Hayır be.
Bak o kuzeydoğuydu ya, burası kuzeybatı terası bence.
Doğu terası işte burası izlediğimiz yer. Bu dağın, dağın tepesi o kadar büyük bir yer olamaz. Baksana aslında burası da yığma. Yığma yeri yarıp yol yapmışlar.
Hmm. Evet.
Baksana çünkü şuradan itibaren. Kral, kral yaptırmış zamanında buraları. Kim bilir burada kaç yıl boyunca kaç tane köle çalıştırdı.
Çok kral.
Hayvan herif.
Bak doğu terası diyor kanka. Bu teras başka bence.
Yok lan aynı teras ya.
Abi.
Ya çıkınca göreceksin zaten.
Ha, doğru lan, şu şeyler orada.
Aynen.
Heykeller orada.
<laughs> Lan bana inanmıyor, heykellere inanıyor ya.
Ama kardeşim doğu terası yazmıyor mu?
Demek ki doğu neymiş?
Şu.
Est. West de batı demek.
Tamam.
West'i W'dan hatırlayabilirsin.
<laughs>
Batılığını.
Oh. Ha, biz doğu terasındaymış. İyi de orada da kuzeydoğu terası yazıyor. Şimdi
Orası biraz kuzeye gidiyorsun ya, orası kuzeydoğu işte.
güzel.
<laughs>
Ya az önceki kalabalıktan eser yok yalnız ha.
Evet.
<laughs> Beş kişi kalmış.
Şimdi istediğimiz gibi resim çekinebiliriz. Kalabalığın içinde uğraşıp duruyorduk.
Aynen. Ortam bizim şu an.
Serçelere bak, sinekleri nasıl ağızlarında. Yuvalarını orada.
Evet. Kanka şimdi buranın tarihi hakkında ne biliyoruz?
Ben bir şey bilmiyorum. ChatGPT biliyorum.
Ne anlattı bize dün akşam?
Bir tane kral yaptırmış tanrılara daha yara şey olmak için.
<laughs> Ulan yağcılık yağcılık.
Yakın olmak için.
Yağcılık nelere kadir bak.
Ya
<laughs> Adam yağ çekmek için dağın başına neler yaptırmış.
Doğu demiş.
Dağ delmemiş, dağ yaptırmış adam.
Aynen. Dağın üstüne dağ koydurmuş.
Evet. Güzel bir açı. Evet, şimdi Nemrut Dağı'nı gezdik arkadaşlar. Arabamıza geri dönüyoruz. Sabah kaçtı? Üç buçuk falandı. Gecenin bir üç buçuğunda falan gelip arabanın camına vurdular tak tak tak.
üç kırk beş.
Meğerse kaldırma servisi varmış. Ondan sonra saat dört gibi falan e, girişler başlıyor diye bir şey okudum yanlış hatırlamıyorsam. Gece bileti kesiliyor. Kapıları e, şey açıyorlar. Belli bir noktaya kadar da arabayla çıkılıyor. Yani iki tane farklı girişi var. E, arabayla gidilebilen. Oradan bir taraftan daha fazla yürünüyor e, gün doğumu için. Orası gün batımı için daha yakın olur. Burası doğu terasıydı değil mi Mücahit?
Evet, Doğu terası ama her iki teras içinde Malatya tarafından gelmek daha mantıklı.
Aynen. Yol birazcık virajlı falan ama güzel. Yani gündüz gözüyle gelebilseydik daha güzel olacaktı.
Evet.
Şimdi gezdik. Fotoğrafımızı, videomuzu falan çektik. <laughs> Ziyaretlerimizi gerçekleştirdik dermiş.
Üç gün.
<laughs> Şimdi arabaya dönüyoruz. Aşağıda bir tane araba vardı. Uçmuş. Sabahleyin o aşağıdaki görevli çocuk abi onu çekebilir miyiz dedi. Bir ona bakacağız. Hala duruyorsa çekebilirsek çekeceğiz. Sonrasında aklımızdaki şey plan Diyarbakır tarafına geçmek. Bakalım saat altıya on falan geçiyor herhalde. altı çeyrek falandır yani. Az önce bir saate baktığımda altıydı. Bakalım yola devam ediyoruz. Nemrut Dağı'nın e, heykellerin olduğu kısım şu yukarıda. Aşağı, aşağıda şöyle bir müze kartın hani e, okutulduğu bir giriş gibi bir yer var. Yapı. Sabahleyin de buradan yukarı çıkıyorsunuz, işte gece bileti alıyorsunuz bir tane. Kapı açılıyor. Arabayla yukarı kadar çıkıyorsunuz.
Arkadaşlar merhaba. Biz e, Adıyaman'dan çıktık, Nemrut Dağı'ndan. E, yolda Siverek'te birazcık mola verdik. Şimdi Diyarbakır merkezdeyiz. Arabayı park ettik uygun bir yere. Gezmeye çıktık yaya olarak. Diyarbakır Kalesi'ne, işte surlara falan geldik. Bakalım, gezmeye başlıyoruz. Evet, Mücahit sunum yap kardeşim bize. Tematik sergileme arkeoloji, arkeoloji müzesi, İslami eserleri.
Tematik sergileme yapılıyormuş.
Bakalım nasıl bir şey.
Hem müzik falan. Göreceğiz.
Maket yapmışlar. Tema mı acaba? Bir şey diyecektim, neyse onu off the record söylerim sonra. Bunlar mezar taşları. Bu ne? İlk ampul mü?
Çok ayıp. Bunu gördüğümde ilk aklıma başka bir şey geldi.
Ne?
Ha?
Ne geldi?
Off the record söylerim. <laughs>
Anladım sanırım. <laughs> elli sekiz miymiş?